Sayın Yekbayırım, sizin meslekte çırak yetişiyor mu? Hay çocuklar bu meslekle ilgileniyor mu? Ne durumda kalcılarında gümüşçülük durumu?
Vallahi şu an bizim meslekte benim yaptığım meslek üzerinde şu anda geriden gelen kimse yok. Çünkü mesleğimiz gitgide hani ölüyor.
Niye yok?
Sanat ölüyor. Niye yok? Rağbet yok gümüşe herhalde. Rağbet yok ki kimse şey yapmıyor. Yani ben bile şu an kendi çocuklarımı bile kendi mesleğime getirmemişimdir yani.
O kültür bitti, gümüş kültürü değil mi?
Tabii gümüş kültürümüz bitti bizim. Yani kimse çırak almıyor. Bugün buradaki en
Yeni çırak.
yaşlı yetişkin 45 yaşına gelmiş. 45 yaşından küçük kimse yok.
Ha, ilk o son çıraklar o 45 yaşındakiler.
Kimsenin evet, son çıraklarımız hepsi 45 yaşında.
Aa,
Yani çünkü kimse ilerisini göremediği için kimse çoluğunu çocuğunu buraya getirmez yani. Yani niye getirsin? Okusun diyorsun, kendi işini yapsın diyorsun. Yani bu gitgide ölüyor yani anlayacağın yani.
O zaman benim çektiğim şu belgesel Son Ermeni Ustalar tam böyle cüp diye oturuyor değil mi?
Aynen öyle olacak gibi gözüküyor yani.
Evet.
Yani inşallah hani belki olmaz ama yani öyle gözüküyor.
İnşallah biz yanılırız.
He, inşallah.
Ama şey böyle.
<laughs> Yani birileri çıkar devam ettirir inşallah.
İnşallah çok usta çıkar. Hay çocuklarımıza oldu ya, biri çıktı ben senin işi yapmak istiyorum. Bak gümüşçülük, sarıcılık ne demek istersin? Buraya gelse yardımcı olur musun?
Vallahi buraya gelse yani şu an yani al bu iş yap diyemem yani. Çünkü
Yok yok, o istedi mesela, anlamadım. O bir yer
tabii o isterse ben yapmak isterse de gel yanımda çalış derim, iş öğren derim yani.
heh,
Yani öğretmeye çalışırız. Niye öğretmeyelim yani? İsteyen biri olursa herhalde öğretirsin. Ama X biri böyle yani gelip çalışmak istese de hani şey yapmazsın yani. Çünkü niye ileri göremediği için yarın öbür gün demesin ki ya Şahin beni niye şey yaptın burada bu işi.
tamam. Yok, kendi isteğiyle gelecek zaten.
Kendi isteğiyle gelirse problem yok.
Yoksa çalıştıramazsın.
Kendi isteğiyle gelse öğretiriz yani.
Zaten şimdi bu çağda gençlerimiz şey yapıyor. Bilgisayar üstünden bir para kazanma, bir iş yapma. Bir hep bilgisayar üzerinden oturduğu yerden bir adet var.
Yani yeni gençlerimiz hepsi bilgisayar üzerinde.
Yeni gençler öyle. Hiçbir yere.
İnşallah işlerini hallederler de çalışırlar da yani orada yürütürler kendi işlerini ya. Yani
Senin zamanında kalcılar arasında kaç tane hay usta dükkan vardı? Şimdi kaç tane var?
benim zamanımda en az 1975'te geldiğimde hanın hemen hemen %90'ı haydı.
1975'te diyelim. Gümüşçü hay.
Evet. Hanın yani bütün Kalcar Han'ın %90'ı diyeyim sana. %10'u da cikti burada.
Hay gümüşçüler.
Evet. Ve bugün tam tersi oldu. Şimdi biz %10'dayız.
Ona düştü.
%90'ı
2023 yılında.
evet yani %90 olmasa da %80'i şimdi değişti yani. Gümüş dükkanı kalmadı yani hanla.
Şöyle diyebilir miyiz? Sen çırak geldiğinde bu tak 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 gümüş sesleri, bu vurma seslerinden melodi gibi böyle duyardın değil mi?
Herhalde ya biz orada Bütün han her tarafı çekiçlerle, tokmaklarla, yani herkes pataküte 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 çalışırdı yani.
Şatafatlı böyle canlı bir handı he.
Çok canlı bir handı. Ama şimdi aynen öyle.
Şimdi hiç ses duymuyorum ya, geldim.
Şu an gidin dolaşın.
Çıt yok.
Hani handa ne bir ses var ne bir şey var. Bakmışsınız köşede birileri oturmuş tavla oynuyor. Birileri oturmuş muhabbet ediyor. Çünkü iş yok yani şu an.
Gelecek yok, ufuk yok değil mi?
<laughs> Yok yok yok, inan ki bu an yok yani. Çok kötü yani ya. Gümüş işiyle uğraşanlar şu an çok kötü yani. Çünkü bakın gümüş işi yapıyorum ama bronz sarı daha çok var dükkanımda.
Şimdi eski ha. Senin çocukluğunda böyle düğünlerde, nişanlarda, gruplarda gümüş adetti değil mi? Hep gümüş götürürlermiş, doğru mu?
Eskiden şekerlik olarak bile gümüş alınırdı. Yani şekerleri gümüşün içine koyup verirlerdi. Ya şimdi yapıyoruz, sarısını yapıyoruz. İşte gördüğünüz gibi çay bardağı, tabii ben küçüklüğümde her hafta 40 düzine çay kaşığı yapardık.
Çay bardakları bile gümüşmüş değil mi? Çatal, yemek takımları
Her hafta
40 düzüne.
40 düzine, her hafta 40 düzine.
Yani 12 ile çarpıyorsun 40.
12 tabii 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 40 düzine 12 ile çarpsın.
Ha. Onun bir tabağı da var, bilmem nesi de var.
Çay tabağı var, şeker maşası var.
Çay koyma şeyi var.
Tabii bunlar hepsi eskiden full time şey yapıldı ama şimdi ben 40 düzineyi bırakın senede 40 düzine yapıyorum.
Yapan bile yok gibi bir şey. Tek tük. Of of.
Yani bak ne kadar geriye gelmişiz yani bak.
Nereden nereye gelmişiz?
Her hafta 40 düzine 30 düzine kaşık yaparken şimdi senede 40 düzine kaşık yapamıyoruz. Yani işlerimiz geriye gitti ya. Yani bu yani meslek ölüyor.
Aslında şöyle de bir durum yok mu Şahin Ustam?
Canlandıracak da kimse yok.
Gümüş hem hediyelik oluyor hem yatırım aracı oluyor mesela. Gümüş sattığında hemen para oluyor mu?
Eskiden tabii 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 şimdi değerleniyor. Gümüş de çok değerleniyor. Ha altın çıkıyor diyorlar ama totalde vurduğunuz zaman gümüş de değerleniyor yani.
Bir gümüş dünyası var piyasası.
Var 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 olmaz mı?
Şu an gümüşün kilosu kaç para has?
Şu an 21 bin lira.
Bir kilo 21 bin lira.
Bir kilo 21 bin lira.
Ha, adam bir tepsi alsa kaç kilo gelir gümüş evine?
Yani, ebatına göre değişiyor. Bir kilodan başlar. Ya şey, ya 700 gram, bir kilo, 1,5 kilo.
Ortalama 2 kilo olsa
Ortalama 2 kilo gelmez işçilik.
işçilikte falan 50-60 bin lira vermesi lazım.
Tabii canım 70 bin lirayı bulur.
Anladım.
2 kilo gümüş 40 bin lira.
Şey, modeline göre şeyine.
Tabii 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 yani 70'i bulur.
Ama o bir yatırımdır değil mi?
Yani Allah, yani şu Allah diyor, gecinden şeyinden versin hani insanların maddi durumu şey olmasın ki satmasın. Yoksa değerleniyor. Bugün aldığın 20 lira 10 sene sonra olacak 50 bin lira. Yani gümüş de artıyor. Olduğu yerde durmuyor zaten. Gümüş de dolara endeksli gibi yani. Hiçbir zararın olmuyor.
Aslında mantıklı bir şey. Tabak çatal kadına götüreceğine ufak bir gümüş hediye götürsen yatırımdır.
Ömür boyu evinde kullanırsın.
Hem kullanır hem de sıkıştığı da satar.
Tabii. Sıkışırsa da satar tabii canım.
Evet, gümüş malzemelerini almak hem hediye hem de bir yatırım aracı ama o kültür bitti diyorsun Şahin Usta.
Yani bir şey yok ki. Allah o kültür bitti. Şimdiki nesillerde yok. Yani çünkü İnsanlar değişiyor.
Şahin Ustam, benim sormayıp da senin söylediğin bir şey var mı? Manzaran çok güzel.
Benim sorun manzaram güzel.
Burası neresi hocam?
Burası işte kapalı çarşının üstü.
Üstü.
Evet.
Burada film de çekiyorlar değil mi?
Burada zamanında tabii şu gördüğün karşı sağ tarafta olduğu gibi James Bond'un filmleri çekildi burada senelerce.
He. Wow, çok değerli bir yere gelmişiz Şahin Ustam. Sen de rol aldın mı James Bond?
Damların üstünde çektiler yani. <laughs>
Seni buradan çağırdılar mı? Atla bakayım aşağı falan. Şahin Ustam,
O zaman eskiden aşağıdaydık. Şimdi bu yukarılara geldik.
benim sormayıp da senin söylemek istediğin bir şey var mı ya?
Ondan. Ya vallahi aklımıza da bir şey gelmiyor vallahi işte. Gördüğün gibi dükkan böyle işte.
Yeni nesile, gençlere bu işe gelmesinler mi, gelsinler mi?
Yeni nesillere yok abi. Vallahi ben kendi adıma konuşursam gelmesinler yani.
İçinden ne geliyorsa onu söyle. Tamam.
Gelmesinler. Ha, gelirse de bir çorbasını ekmeğini yer ya aç kalmaz. Öyle geçinir gider yani.
Yalnız bu sanat bunu biraz hem kült hem yetenek olacak, hem içinden gelecek, hem de biraz şey eli de yatkın olması lazım değil mi?
Ama öyle olması lazım. Bizim eskiden getirdiler bizi.
Burada üretim yapıyor. Sıfırdan bir şey üretiyorsun yani.
Aynen, aynen öyle.
Ticaret yapmıyor. Malı alıp oradan burada satmıyor.
Yo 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 yo.
Bu çok el emeği göz nuru.
Hep imalat. El emeği göz nuru hepsi imalat. Parça parça.
Bence burada çok emek var, çok ter var, az kazanç var. Yanlış mı söylüyorum?
Aynen öyle Murat Bey.
Mağazacı senden çok kazanır. O da onun şeyi ayrı, başka bir şey de.
O öyle. Tabii tabii. O ticaret yapıyor. Biz imalat yapıyoruz.
Bu dünyanın kuralı. Çiftçi 12 ay tarlada sabah 5, akşam 5, kabzımancı 3 misli kazanır değil mi?
Aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle. Bizler de el emeği göz nuruyla çalışır çalışır
Şahin'im, ağzına yüreğine sağlık toprağım.
kazanırız canım benim.
İşlerin rast gitsin.
Rica ederim canım benim.
Allah sana sağlık sıhhat versin. Uzun ömürler bu işi yap.
Sağ ol Murat'ım benim. Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Vakit ayırdın. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Yani de.
Bol kazançlar diliyorum.
<laughs>
Görüşmek dileğiyle.